Böyle bir nemlendirici arıyorum ama böyle içeriği temiz olsun diyenler buradaysa bugün size bu bebek vazelinini anlatacağım. Gonsayhin adını söyleyemiyorum. Ders marka okumak çok zor. O yüzden marka okumadan devam edeceğiz arkadaşlar. Ben bazen vazelin kullanırım ki prensesler bebek vazelini kullanır <laughs> diyelim. Bebek vazelini de kullanıyorum. Şöyle size göstereyim. Bence bu çok başarılı bir şey zaten. Bu hafif de parfümlü bu arada. Gerçekten böyle hani dokunuza böyle nemi hapsediyor. Cildinizi çok tatlı yapıyor. Anneler bebeklere kullanabilir mi bir fikrim yok. Çünkü benim bebeğim yok. O konuda bir şey söyleyemem. Ama böyle cildinizde çok tatlı, ışıl ışıl, nemli bir his görmek istiyorum diyenler bence bu vazeline bakabilir. Bu hani hep satılan vazelinlerden değil. Ancak hem bebekler için içeriği temiz olan bir şey olduğunda hani ben demiştim ki hani çok kullanılmaz mı falan. Yo, gayet de kullanılıyor. Gerçekten böyle nemi hapsediyor ya. Bakın böyle hafif bir yağlı bir his bırakıyor. Evet. Hani bu hep kullanılacak bir şey değil bence insanlar, ya büyük insanlar için. Ama böyle ne bileyim nemlendiriciden sıkıldım, işte elime bir şey kullanmak istiyorum diyenlerin çantaya at çık olabilecek kremi bu. Ürünle alakalı merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen bana yorumlardan sorun. Sizi seviyorum. Öptüm, bye.